In the kingdom of Clumsyton, King Bumble loved to pack gifts. He would purchase the most beautiful items. But when he placed them in boxes, they always ended up upside down.
Patavatsızlar Krallığında, Kral Bumble hediyeler paketlemeyi pek çok severdi. En güzel eşyaları satın alır. Purchase, ama onları kutulara yerleştirdiğinde, place, her zaman ters dururlardı.
One day, he decided to paint the throne room bright orange. No one could persuade him otherwise. He didn't plan well and ended up with more paint on himself than on the walls.
Bir gün, taht odasını turuncu boyamaya, paint, karar verdi. Kimse onu başka türlü olması için ikna edemedi. Persuade, iyi planlama, plan yapmadı ve duvarlardan çok kendi üstünde boya kaldı.
He announced a grand tournament and invited everyone to participate. However, he was so disorganized that he forgot to officially permit the bakers to stop working. So, the knights had to perform their jousts right next to the bakeries. And the whole arena smelled of burnt bread.
Büyük bir turnuva ilan etti ve herkesi katılmaya, participate, davet etti. Ancak, o kadar dağınıktı ki, fırıncıların çalışmayı bırakmalarına resmen izin vermeyi, permit, unuttu. Böylece şövalyeler, tam fırınların yanında cirit sergilemek, perform, zorunda kaldı ve tüm arena yanık ekmek koktu.
For the feast, he tried to prepare a grand cake. He put in salt instead of sugar. The royal chef rushed to prevent him. But it was too late. The king did promise to be more careful. Then immediately tried to push a giant statue through a small door.
Ziyafet için büyük bir pasta hazırlamaya, prepare, çalıştı. Şeker yerine tuz koydu. Put, kraliyet şefi onu önlemek, prevent, için koştu ama çok geçti. Kral daha dikkatli olacağına söz verdi. Promise. Ardından hemen küçük bir kapıdan dev bir heykeli itmeye, push, çalıştı.
The royal advisor finally said, "Your Majesty, you must practice planning. You should prove you can produce a small event before you pursue a large one."
Kraliyet danışmanı sonunda, majesteleri, planlama pratiği yapmalısınız. Practice. Büyük bir etkinliği takip etmeden, pursue, önce küçük bir etkinlik üretebileceğinizi kanıtlamalısınız. Prove, produce, Dedi.
The king agreed. He learned to prepare small dinners and present them without disaster. He even had to postpone his Great Squirrel Race when the participants refused to play.
Kral kabul etti. Küçük akşam yemekleri hazırlamayı, prepare, ve onları felaketsiz bir şekilde sunmayı, present, öğrendi. Hatta, katılımcılar oynamayı, play, reddettiğinde, büyük sincap yarışını ertelemek, postpone, zorunda kaldı.
In the end, King Bumble didn't quit. He learned that his true talent was not to provide perfect events, but to produce endless joy and laughter for his people.
Sonunda, Kral Bumble vazgeçmedi. Quit, onun gerçek yeteneğinin kusursuz etkinlikler sağlamak, provide, değil, halkı için bitmek bilmeyen bir neşe üretmek, produce, olduğunu öğrendi.